Guy Delisle ya da Fransızca telaffuzuyla Guy Delisle. Ben Guy Delisle olarak devam edeceğim. Çünkü benim için onu ilk tanıdığım şekliyle Guy Delisle'tir. Siz yanlış söylüyor Guy Delisle aslında diyebilirsiniz. Bir Fransız kanalında kendisinden Guy Delisle diye de bahsediliyor. Kimdir Guy Delisle? Guy Delisle Kanadalı bir animatör, çizgi romancı ve gördüğünüz gibi Shenzen, Pyongyang, Burma Günlükleri, Kudüs Günlükleri ve Rehine adlı kitapları elimde mevcut. Guy Delisle'in en önemli özelliği bu günlük tarzındaki çizgi romanlarla gittiği ülkeleri gerçekten iyi bir şekilde resmetmesi ve mesela siz hiç gitmemişseniz Kuzey Kore'ye, hiç gitmemişseniz Çin'e, hiç Burma'ya gitmemişseniz buralar hakkında gerçekten bir çizgi roman sayesinde en azından yüzeysel bir bilgi edinebiliyorsunuz. Adeta coğrafik bir çizgi roman ya da sosyopolitik bir çizgi roman da diyebiliriz. Ben Guy Delisle'i ilk e, Pyongyang'la tanıdım. Kuzey Kore'de bir yolculuk. Daha sonra da Shenzhen'i almıştım. Özellikle bu Pyongyang ödüllü de bir e, kitap. Kuzey Kore'yi e, herhangi birinin şu anda en azından gidip ziyaret etmesi çok zor. Biliyorsunuz oradaki mevcut durumu, detayına girmeyelim. Kendisi bir animasyon programı kapsamında oraya gidiyor ve o kadar güzel anlatmış ki oradaki o baskıcı rejimi. Gerçekten hani insan bir çizgi romandan böyle bir şey öğrenebilir mi? Evet. Pyongyang'da öğrenebiliyorsunuz. En azından çok detaylı olmasa da oradaki durumun ne olduğunu öğrenebiliyorsunuz. Aynı şey Shenzen için de geçerli. Çin'le ilgili. Ve Guy Delisle ya da Guy Delisle bir e, sınır tanımayan doktorlar üyesi, doktorla evli ve iki bin beş yılında da bu doktor eşiyle birlikte yine bazı bu tarz baskıcı rejimlerin olduğu ya da dünyada siyasi olarak bir takım sıkıntılar içinde olan ülkeleri ya da şehirleri geziyor. Bu sayede Burma günlükleri mesela ortaya çıkıyor. Burma'da kaldıkları bir yıl boyunca aynı şekilde Kudüs günlükleri ortaya çıkıyor. Bu kitaplarda da gerek İsrail-Filistin meselesini, özellikle İsrail tarafında neler oluyor, aynı şekilde Burma'da da ya da bilinen diğer adıyla Myanmar, buradaki diktatörlüğü, burada düzenin nasıl olduğunu, insanların ne şekilde yaşamaya çalıştığını gayet güzel resmetmiş ve anlatmış. Ben kitapların hepsini çok beğenerek okudum. O yüzden Guy Delisle'in ya da Guy Delisle'in bu çizgi romanlarını tavsiye etmek amacıyla sizlerle buluşturmak istedim. Henüz hiç okumamışsanız, hiç Guy Delisle'in çizgi romanlarıyla karşılaşmamışsanız bir fırsat yaratıp edinebilirsiniz.
Gerçekten pişman olmayacaksınız. Bu arada çizgileri belki hani müthiş bir çizgi roman bekleyenler için çok minimalist ve pek beğenilmeyebilir. Ama benim anladığım kadarıyla Guy Delisle'in yapmak istediği şey çizgilerden ziyade anlatmak istediği konu. Bu yüzden çizgileri oldukça minimalist, oldukça basit. Hani insan baktığında ya bunu ben de çizerim diyebiliyor. Ama bazen çizgi romanlarının içinde öyle detaylar görüyorsunuz ki ha, bu adam gerçekten de aslında kötü bir çizer değil dedirtiyor size. Nitekim Rehine diğer bu günlük şeklindeki şehirleri ya da ülkeleri anlattığı kitaplarından biraz daha farklı ki o da gerçek bir hayat hikayesi. Tıpkı diğerlerinde de kendi gidip gördüğü gerçek şeyleri anlattığı gibi. Rehine'de de Kafkasya'da yine bu tarz sınır tanımayan doktorlar tarzı bir başka örgütten rehin alınan bir doktorun gerçek hikayesini anlatıyor. Ödüllü de bir kitap Rehine'de. Ben çok daha fazla uzatmadan kitaplarını tavsiye ediyorum. Yine çizgi romanlardan bahsettik size ama bu çizgi romanlar, hep söylüyorum, her okuduğunuzda bir roman okumuş ya da bir siyasi, politik, tarihi bir kitap okumuş, coğrafik bir kitap, gezi kitabı okumuş gibi oluyorsunuz. O yüzden Guy Delisle'de ayrı bir video yapmak istedim. Hep söylüyorum, kitaplardan uzak kalan toplumların sonunun ya da geleceği noktanın ne olacağını birebir yaşayarak gözlemlediğimiz zamanlardan geçiyoruz. Aslında bu dünya için de geçerli. İşte ben bu tarz videolar paylaşıyorum. Çokça izlenmiyor, farkındayım. Kanalıma doğru düzgün abone gelmiyor. Bunların hiçbir önemi yok. Ben yine de üç beş kişiye, yüz kişiye, iki yüz kişiye, bin kişiye bunları ulaştırmaya çalışacağım. Böyle devam edeceğim. Beğenen abone olsun, beğenmeyenin canı sağ olsun. Hoşça kalın.